Bunu engellemek aslında benim en çok gördüğüm pozisyonu düzeltmek. Yani emzirme pozisyonunun her zaman rahat başlayıp rahat devam etmesi önemli. Eğer bu biraz acıyla başlıyorsa ve acı da hani birkaç gün devam ediyorsa ve geçmiyorsa o zaman bu işte yaraya dönüşebiliyor. Yaradan sonra yine o iyileşmezse başka şeylere, enfeksiyonlara dönüşebiliyor. Yani daha çok sorunlar oluşabiliyor. O yüzden e, yarayı engellemek için e, pozisyonu e, rahat olması gerekiyor. Emzirmenin e, pozisyonu ve acısız olması gerekiyor. Herhangi bir acıda hani bir onu bir alarm olarak düşünüp annenin belki bir uzmana danışması lazım. Başka pozisyonu nasıl değiştirebilirim e, diye. E, ama pozisyonu kendisi de daha rahat ettirebilir. Yani belki bir kolun altına yastık koyarak, işte bazı anneler ayakta emziriyor, yatakta emziriyor, yan yatarak, yani çok çeşitli pozisyonlar kendileri deneyebilirler. Rahat olduğu sürece ve bebek bebeğin burnun ucu memeye döndüğü sürece ve bebek tam anneye doğru dönük olduğu sürece genellikle rahat oluyor ve bir sürü sorunu böylece engelleyebiliyorlar.